Emeklilerimizin maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz liranın altında. Neden aradaki farkı devlet tamamlıyor? iki bin sekiz yılında mevcut hükümet bir yasa çıkardı ve adına da reform dedi. Müjde dedi. Ve aylık bağlama oranlarını yüzde otuz beşlere, yüzde yirmi sekizlere düşürdü. Ne demek aylık bağlama oranı? Örneğin bir kişi bugün çalışıyor, on bin lira maaşı var diyelim. on bin liranın yüzde yetmiş sekizi iki bin sekizden önce kişinin emekli maaşıydı. Yani yedi bin sekiz yüz lira emekli olduğunda maaş alacaktı. Çalışırken on bin alıyor, emekli olunca yedi bin sekiz yüz lira alacak. Bunlar reform diye yasa çıkardılar. on bin lira maaşı olana üç bin beş yüz lira yüzde otuz beşe düşürdüler. Sonra yüzde yirmi sekize düşürdüler. iki bin sekiz yüze düşürdüler maaşı. Yani yedi bin sekiz yüz liradan iki bin sekiz yüze düştü. Emeklilik dönemleri gelenler müracaat etmeye başladı. Bir baktılar ki iki bin sekiz yüz lira maaş alıyorlar. Milyonlar olmaya başladı. Devlet bu sefer çıktı, yeni bir yasa çıkardı. Yine müjde dedi ve bu sefer dedi ki biz en düşük emekli maaşı uygulamasına geçiyoruz dediler. Hatırlarsanız önce beş bin oldu, yedi bin beş yüz oldu sonra, hatırlıyor musunuz? Son on iki bin beş yüz, şimdi on dört bin dört yüz altmış dokuz.